Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fashion Star'da e, Cadılar Bayramı'nda verdikleri siyah eldiveni almayı göstereceğim arkadaşlar. Ama ilk önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak ayakkabı yerine gidiyoruz. Buradan şu görmüş olduğunuz eldiveni alıyoruz arkadaşlar. Normalde ben bunu almak istiyordum da o alınmıyor, bu alınıyor. Bunun üstüne basıyoruz arkadaşlar işte. Gidiyoruz, gidiyoruz. Arkadaşlar bence biz böyle boş falan kalmayalım. Bu yüzden bence bir karakterimizi de yapalım. Ben bir şu yüzü falan yapmak istiyorum. Tek bir renk demiş. Ee, o zaman ben siyah renk yapayım tek şöyle. Hmm. Ben altıma ayakkabı giymek istemiyorum. Hmm. Sonra bir rengimizi de yapalım. Ama rengimizi de siyah yapacak değiliz yani arkadaşlar. Ay, ben şu renk yapacağım, seviyorum. Sonra bir de saç yapalım. Ben şu saçı çok seviyorum arkadaşlar. Hatta bu saç değil, bu bakın şu saça ben bayılıyorum. Ama ben şimdi bu saç yapacağım. Rengini de bir tane renk yapacağım. Çok güzel oluyor. Aa, ama ben tek renk yaparım değil mi? O zaman benim bunu yani siyah yapmam lazım. Arkadaşlar siyah renk yok. Kahverengi mi yapayım? Ya ay ne yapacağım ya? Kahverengi mi yapsam? Bilmiyorum ki. Hmm, neyse. Böyle kahverengi yapayım yani, ne yapalım? Saç stilim nasıl diyor. Vallahi söyleyecek zamanım yok. Çünkü beş saniye, dört saniye falan filan kaldı arkadaşlar. Tamam. Player left. Ya ben bu player left'ler neden sürekli böyle geliyor anlamadım. Neyse. Muhteşem. Ben kimseye oy vermiyorum. Sadece bir arkadaşım olursa ona oy veriyorum, o kadar. Onun dışında kimseye oy vermiyorum yani. Takipçim olursa oy veriyorum. Ama hep de yani böyle takipçinim diyenlere de inanmıyorum yani. Mesela diyelim ben de Hermi falan filan görüyorlar. Gibi gibi. İstemek için takipçinim falan filan diyorlar.
Hmm. Ya bu dümdüz bu yapmış. Ama yani dümdüz sarı yapmış bu. Bence güzel olmuş gayet ama bir yıldız versem miydim ki, neyse. Sıra bende arkadaşlar. Dans etsem mi etmesem mi bilmiyorum hiç. Neyse. Böyle boş boş duracağım sadece. Bir de en son eldiveni alırken size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Hmm. Şu birinci, ben ikinci, şu üçüncü. Evet arkadaşlar, ilk olarak bu üste tıklıyoruz. Ama arkadaşlar ben o eldiveni aldığım için bende şu anda eldiven gözükmüyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar siz öyle karakterinizi yaptığınızda, yani bakın, ee, bakın arkadaşlar, şuraya tıklıyoruz. Basıyoruz şöyle. Ben de şu an eldiven gözükmüyor. Nedenini söyledim. Çünkü ben aldım. Ama siz de galiba şuralarda falan filan bir yerlerde eldiven gözükecek. Ama şimdiden söyleyeyim arkadaşlar, eldiven on elmas arkadaşlar. En az on elmas veya on elmasın üstünde yapmanız lazım ki o eldiveni alabilin. Evet, çıkıyoruz. Ben de dans diyorum. Şu kutuyu da açalım hazır. Bugün açmıştım sanki ya. Neyse. Ay dondu. Benim bu donuyor ya. Ay sekiz yüz elli iki elmas. Hmm. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eldivenimizi zaten aldık. Siz de. Bismillah. Neyse. Videom bu kadardı arkadaşlar. O zaman görüşürüz arkadaşlar.